Herkese merhaba değerli öğretmen ailesi takipçileri. Her zor zamanımızda olduğu gibi bu dönemde de sizleri yalnız bırakmadık ve seçimle ilgili içerikler çektik. Amacımız bu zorlu ve yorucu süreci sizler için kolaylaştırmak. Eğer içeriklerimizin faydalı olduğunu düşünüyorsanız YouTube kanalımızı, Instagram sayfamızı takip edebilirsiniz. Destekleriniz için çok çok teşekkürler. Bu videoda seçimde karşımıza çıkabilecek örnek e, senaryolar üzerinden geçerli ve geçersiz oylara göz atacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi öncelikle e, sandık kurulu bize e, pusulaları zaten öncesinde verecek. E, ve burada örnekte verilen oy pusulası kahverengi renkte. Diyor ki Yüksek Seçim Kurulu, Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda oy pusulalarımız be- beyaz olacak. E, Belediye Başkanlığı'nda mavi olacak. E, Belediye Meclis üyeliğinde sarı olacak. İl Genel Meclisi e, üyeliği içinde oy pusulası turuncu renkte olacak. E, eğer bunun dışındaysa, bu verilenlerin, bu sınırların, bu renklerin dışındaysa zarftan çıkan pusula, bunu direkt olarak geçersiz sayıyoruz. Şimdi burada renkleri ezberleme gibi bir telaşa düşmemize gerek yok. Çünkü gün boyu zaten pusulalar bizim önümüzde olacak. Gelen seçmenlere pusulaları biz vereceğiz. O yüzden gün boyu önümüzde olduğu için aklımızda zaten renkler kalacaktır. E, kolaylıkla da akşam e, sayım döküm işlemleri sırasında e, bu pusulanın e, bizim verdiğimiz pusula olup olmadığını kontrol edebileceğiz. Şimdi e, burada iki tane mavi pusula var. Bu ikisinden bir tanesi geçersiz, bir tanesi geçerli. Buradaki önemli husus şu: eğer oy pusulalarının üzerinde Yüksek Seçim Kurulu filigranı yoksa kesinlikle bu pusulaları geçersiz sayacağız. Bakın burada T C Yüksek Seçim Kurulu diye bir filigran atılmış. Bu filigran yoksa e, pusula geçersiz oluyor. Bu dikkat edeceğimiz en önemli noktalardan bir tanesi. Bir diğer senaryomuzda arkasında sandık kurulu mührü yoksa bu oy pusulasında geçersiz sayıyoruz. Bu her seçimde tartışılan bir konu oluyor. Ee, işte e, sonradan mesaj vesaire gelmişti önceki seçimlerde. Bu seçimde nasıl olur bilemiyorum. Ee, buradaki istisna şu. E, pusulayı biz yetkili seçim kurulu tarafından verilen pusula ve üzerinde de filigranı var. Yüksek Seçim Kurulu filigranı var. Ama arkası sandık kurulunun ihmaliyle mühürlenmediyse bu durumdaki oy pusulalarını geçersiz saymayacağız. Buradaki senaryoda oyumuz B partisine sayılacak. Bu pusula geçerli sayılacak. Unutmayalım, sandık kurulunun ihmaliyle mühürlenmediyse geçerli sayıyoruz. Buradaki senaryoda B partisine bu oyu gönderiyoruz, yazıyoruz. Evet, bir diğer husus, e, pusulayı açtık baktık, hiçbirinde tercih veya evet mührü basılmadıysa ve biz bu e, pusulayı geçersiz sayacağız.
Bir diğerinde bu sefer e, her şey tamam fakat seçmen hem B partisine e, oy tercih veya evet mührünü basmış hem F partisine veya herhangi bir bağımsıza bağımsız adaya verip bir partiye basmış veya herhangi bir iki bağımsıza vermiş. Bu senaryoların tamamında birden fazla e, partiye veya bağımsız adaya oy veriliyorsa e, bu oyları da bu oy pusulalarını da geçersiz sayıyoruz. Bir tanesini partiye, bir tanesini bağımsıza e, basmış olursa da yine geçersiz sayılacak bu pusulalar. Diğer senaryomuzda ister parti tarafında olsun, ister bağımsız aday tarafında olsun, evet veya tercih mührü birden fazla partiyi veya bağımsız adayı kapsayacak şekilde basıldıysa bu pusulada geçersiz sayılıyor. Bakın burada hem B partisi hem C partisi. Buradaki örnekte B adayı, C adayı, Ç adayı, e, ikisinin tam ortalanmış, hangisine basıldığı belli değil. Bu oy pusulalarını da geçersiz sayıyoruz. Şimdi bizim seçim çevresi dediğimiz bir konu var. Seçimin yapıldığı e, bölgeye biz seçim çevresi diyoruz. Burada seçim çevresi yeni mahalle iken e, zarftan çıkan oy pusulasının üzerinde Çankaya ibaresi var. Seçim çevremizle ilgili olmayan eğer bir pusula çıkıyorsa bunu da direkt olarak geçersiz sayacağız. Burada nasıl bir şüphe var? Gitmiş başka bir yerden basmış getirmiş gibi bir şüphe var. Elbette bunu geçersiz sayıyoruz. Bu bize ait değildir diyoruz. Buna dikkat edeceğiz. Ee, sabahki açtığımız sayım işlemleri sırasında da bu kısma dikkat etmemiz önemli e, olmalı. Çünkü e, bize karış, karıştırarak yanlış yanlış pusulalar vermiş olma olasılığı var seçim kurulunun. Buna da dikkat edebiliriz sayım işlemleri sırasında. Bir diğer senaryomuzda bütünlüğü bozulacak şekilde komple yırtılmış veya komple koparılmış pusula varsa bunu da geçersiz sayıyoruz. Örneğin sadece şu sol bölümü, tercih mührünü bastığı alanı e, zarfın içine koyduysa geçersiz veya bu şekilde yırtılıp ikisini beraber koyduysa e, yine aynı şekilde geçersiz sayacağız. Bütünlüğünün bozulmuş olması bizim için burada önemli. Böyle çapraz da yırtabilir. Bütünlüğün bozulmuşsa geçersiz sayıyoruz. Şimdi buradaki örneğimizde biz normalde oy pusulasının üzerinde ne görmeliyiz? Tercih veya evet mührü görmeliyiz. Burada herhangi bir şekilde tercih veya evet mührü var mı? Yok. O zaman e, ne olacak? E, vatandaş, seçmen ne yapmış? İmzasını atmış veya parmak izini bastıysa burada da e, ya da işte özel bir işaret koymuş olabilir. Herhangi bir isim yazmış olabilir. İmza kaşesi olabilir. Mühür olabilir. Yine buradaki gibi pa- parmak izi olabilir. Bunların tamamını da ne yapacağız? Geçersiz sayacağız.
E, evet tercih mührü yok. E, özel bir işaretleme yapıldıysa yine oy pusulası geçersizdir diyoruz. Yine bu senaryomuzda yine evet veya tercih mührümüz yok ama başka işaretler var. E, bunlar işte siyasi partinin e, veya bağımsız adayların isimlerinin üzerinde olabilir. Orayı belirgin bir şekilde işaretlediği, özel olarak karaladığı, çizdiği e, veya herhangi bir şekilde bu şekilde işaretlediği belli ise yine bu pusulalarda, oy pusulaları da geçersiz sayılacak. Bu, bu örneğimizde üzerinde e, pusulaların üzerinde yer alan matbu yazılar var. Bu yazıların dışında herhangi bir yazı yazmış, oy verdim, işte benim oyum ya da herhangi bir şey yazdıysa, yazı yazdıysa, harf varsa, yine bu şekilde işaretlemeler varsa, özel şekiller varsa bu pusulayı da yine geçersiz sayıyoruz. Üzerinde tercih veya evet mührü olmuş olsa da geçersiz olacak. İsmini yazıyor. Yani sosyal medyada seçim sırasında işte ben oyumu verdim, manipülasyona yol açmak için böyle bazı hesaplar paylaşıyor. Her seçimde oluyor. Ben oyumu verdim, ismimi yazdım, işte memleketimin ismini yazdım vesaire gibi paylaşımlar yapılıyor. Bu bazı seçmenleri etkileyebiliyor. Bu tarz bir e, oy pusulası görürsek geçersiz sayacağız. Zarf açılışı sırasında herkesin gözü önünde akşam sayım döküm işlemleri sırasında zarfı açarken e, pusulayı yanlışlıkla yırttık. Böyle bir durumda e, yanlışlıkla yırttıysak bu pusula geçersiz sayılmayacak. Burada bir partilerden itiraz gelmemesi adına eğer zarfı açarken yanlışlıkla yırttıysak e, oy pusulasını açıp hangi partiye veya hangi bağımsız adaya verildiği belli olmadan, arkadaşlar siz de gördünüz işte yanlışlıkla yırttım, e, bu geçerlidir, şimdi de açıp birlikte bakalım diyerek önceden söylerseniz herhangi bir itiraz yaşanmaz. Genelde itiraz olmuyor ama yine de buna dikkat etmekte fayda var. E, zarf açılışı sırasında oylar okunurken e, yırtılan oy pusulaları geçersiz sayılmıyor. Buradaki senaryoda D partisine oyu yazıyoruz. Yine e, zarfı açtık. Biz yırtmadık ama zarfın içerisinden çıkan oy pusulası bütünlüğü bozulmadan bir kısmı e, kazaen yırtıldığı belli şekilde çıktı. Bu yine oy pusulasını geçersiz e, kılmıyor. Ne yapacağız? Buradaki senaryoda oyu E partisine yazacağız. Pusulamız geçerli.
Evet, şimdi seçmen oyunu kullanmış fakat pusula üzerinde lekelenmiş olabilir. Özel işaret dışında elinden bir işaret bulaşmış olabilir. Fakat bu özel bir işaret koyma amacıyla yapılmadığı belli. Herhangi bir boş kısma yapmış. Yine bu oy pusulasında geçersiz saymayacağız. Buradaki pusula geçerlidir ve o oy A partisine yazılmalıdır. Bu da bizim için diğer geçersiz örneklerden ayıran geçerli bir oy pusulası örneği. Burada evet, bu her seçimde aşağı yukarı karşımıza çıkıyor. Şimdi evet veya tercih mührünün üzerindeki mühür, genelde bilinçli seçmen ne yapıyor? Oyunu kullandıktan sonra bulaşmayacak şekilde, üstte kalacak şekilde ters katlayıp zarfın içerisine öyle koyuyor. Fakat bazıları ne yapıyor? E, mührü basar basmaz ikiye katlıyor ve mühür başka bir yere bulaşabiliyor. Buradaki senaryoda e, evet veya tercih mührünün yanlışlıkla buraya e, taştığı belli oluyor. Eğer böyle bir durum varsa bu pusulayı geçerli sayıp oyu D partisine yazacağız. Burada ne olabilir? Aslında birleşik oy pusulasının e, arka kısmına basılan sandık kurulu mührünün de izi çıkmış olabilir. Böyle de bir şey varsa yine oy pusulasını geçersiz kılmıyoruz ve oyu buradaki senaryoda D partisine yazacağız. Evet. Şimdi parti logosu iki parti birbirine kesiştiyse buradaki oyu geçersiz sayıyorduk. Fakat bu senaryoda F partisine oyun verildiği belli. Fakat G partisine taşma yaşanmamış. Böyle bir durumda bir tanesine yoğunlukta olup diğer kısma taşmıyorsa, e, mühür alanlarını ayıran çizgili bölgeye taşmış olması çok bizim için önemli değil. Yani buraya taşmış olması önemli değil. Bu partinin G partisinin sınırlarına geçmemiş olması bizim için önemli. Bu e, oy pusulası geçerlidir ve oyu da F partisine yazılmalı. Önemli olan diğer kısma taşmamış olması, bağımsız adaylar için de geçerli bir durum. Evet, e, gelmiş tam ortaya tutturmaya çalışırken tutturamamış. Şak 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 birkaç kez ortaya tutturmak için basmış olabilir. Ya da çok seviyordur partiyi veya adayı, birkaç kez aynı sınır içerisindeki, aynı parti veya aday içerisindeki kısma evet tercih mührünü basmıştır. Dışarıya taşmıyordur. Diğer herhangi bir yere alanı taşmıyorsa, bu bağımsız adayda da olsa, siyasi partide de olsa tercih ve evet mührü aynı alanda kalmışsa, birden fazlaysa geçersiz sayılmıyor. Yine geçerli bir oydur bizim için. C partisine yazacağız. Kaç kez basıldığı önemli değil. Sınırların içerisinde olması bizim için önemli ve değerli.
E, tercih e, mührünü basmış, herhangi bir sorun yok. Fakat kağıt üzerindeki basımdan kaynaklı herhangi bir problem var. Bunu sabah e, kontrollerimizde zaten muhtemelen görürüz. Ama fark etmedik. Çıktığında burada basımdan kaynaklı bir siliklik var. Bu, bu durumda e, oy pusulasını e, geçerli sayıyoruz. E, veya yanlışlıkla da olduysa yine geçerli sayıyoruz. E, ve oyu tercih mührünün sınırlandığı alana E partisine bu senaryoda veriyoruz. Bu seçmenin kullandığı oyu veya pusulayı geçersiz saymıyor. Dediğimiz gibi baskıda silinme, yanlışlıkla yapılmış olma ihtimalleri bizim için önemli. Evet, ortadaki alana değil, yukarıdaki parti veya adayın isminin bulunduğu alana, logonun bulunduğu alana basılan evet veya tercih mühürleri diğer alanlara kaymamak, taşmamak şartıyla yine geçerli oy pusulası, oy pusulaları arasına alacağımız bir senaryodur. Eğer taşma varsa zaten kabul etmiyoruz ama bu alan içerisinde illa şu kırmızı yuvarlak boş alana mühür basılacak diye bir şart yok. Buradaki senaryoda da pusula geçerli, oy D partisine yazılacak. Özetle Y S K filigranının olması bizim için önemli. Y S K filigranım yoksa bir kere geçersiz olacak. Evet tercih mührü hiç yoksa veya mühür birden fazla adayı kapsıyorsa yine geçersiz diyeceğiz. Bütünlüğü bozacak şekilde yırtılmış veya koparılmış olması geçersiz sayılması için bir sebep. Pusulanın kime ait olduğunu belli edecek şekilde işaretleme yapılması, üzerine yazı yazılması yine geçersiz olmasına sebep olacak. Harf, sayı yazılmış veya şekilde çizilmişse bu pusulalar geçersiz sayılacak. Şimdi buradaki temel mantığımız şu olmalı. Bizim öncelikle amacımız gelen oy pusulasını geçerli saymaya çalışacağız. Seçmenin seçim iradesine saygı duyacağız ve onu geçerli saymaya çalışacağız. Ama bu çok basit aklımızda kalacak durumlar varsa da bu oy pusulaları geçersiz sayılacak. Çok rahatlıkla konuyu anladığımızı ve halledeceğimizi düşünüyoruz. Yine sorularınız olursa yorum kısmına yazabilirsiniz veya Instagram sayfamız üzerinden de bize ulaşabilirsiniz. Kolaylıklar diliyorum.